Hızlı ses hemen devreye giriyor. O iddialı soruyu soruyor. Peki ya hayallerin?
Aa evet, o kısım.
Onlar seni beklemez ki, diyor kaynak. Sanki yavaşlamak sadece o anı kaçırmakla kalmıyor, gelecekteki potansiyeli de feda etmek anlamına geliyormuş gibi bir ima var. Bu hayaller sence doğası gereği hıza mı bağlı gerçekten, yoksa bu sadece hızlı sesin bir savunma mekanizması mı acaba?
Çok yerinde bir soru bu. Yavaş sesin cevabı ise daha derinden geliyor bence ve belki de tüm bu hız arayışının temelini sarsıyor. Ama koşarken neyi görüyorsun ki? Bu sadece neyi kaçırıyorsun demek değil aslında, aynı zamanda elde ettiğini sandığın şeyin gerçek değeri ne diye de sorguluyor.
Evet, yani o hedeflere ulaşsan bile.
Aynen öyle. O koşturmanın getirdiği yorgunluk, o bulanıklık içinde ulaşılan hedeflerin bile anlamını yitirip yitirmediğini düşündürüyor. Hızın bedeli, farkındalığın kaybı mı acaba? İşte bunu masaya yatırıyor.